Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda oyun oynamayacağız, illüzyon yapacağız. Ebubekir Oruç kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. İsterseniz başlayalım. Bakın, böyle bir şeyiniz varsa siz de bunu evde çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi mesela böyle bu matkap gibi şu an giriyor yani, <laughs> direkt böyle giriyor içeri. Giriyor, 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 giriyor. Neyse, bu kadar girdi yeter. Çok, çok, çok girdi. Şimdi geri çıkaralım. Çıkarıyoruz, çıkarıyoruz. Ama bitmiyor. Çıkarıyoruz, çıkarıyoruz. Bitmiyor, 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 bitmiyor. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Şimdi bu videomuzda ne yaptık? İllüzyon şey yaptık. Bundan sonraki videolarımızda yarınki göndereceğim Tom ve ekibi videoyu izlemesin. Tom ve ekibi adlı videomu izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.